Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dream League'de nasıl logo değiştirdiğini göstereceğim. Hemen internete giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada linki var arkadaş, şey var arkadaşlar. Torrent Android blogspot.com.tr Dream League Soccer import logo yapmak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fenerbahçe Spor Kulübü 1907 yazıyor. O logoya basılı tutuyoruz arkadaşlar. URL'yi kopyala diyoruz arkadaşlar sonra. Hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Evet, hemen My Club, gördüğünüz gibi My Club'a gidiyoruz. Oradan import logoya basıyoruz. Sonra şurada linkin yazılı olduğu yere basılı tutuyoruz. Paste URL yazıyor arkadaşlar. Oraya basıyoruz ve oldu. Şimdi gördüğünüz gibi sağ alt köşede Done var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Sağ alt köşede delete yazan yere de siz yapmadığınız için orada accept yazıyor. Ben yaptığım için orada şunu delete yazıyor arkadaşlar. Accept'e basıyorsunuz. Back diyorsunuz. Bir daha geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin de Fenerbahçe logonuz olmuş olacak arkadaşlar. Deniz arkadaşımla birlikte yaptık. Oyun küpü kanalımıza da arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone ve like'larınızı görmek istiyorum ve like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.